Merhaba sevgili Başaklar. Temmuz ayı iş açısından yoğun başlayabilir. Gündelik uğraşmanız gereken işler uzun vadeli işinizle ilgili yapmak istedikleriniz önünde engel yaratabilir. Bu yoğun tempoda sağlığınıza dikkat etmenizi öneririm. Çünkü sağlık konularında da Temmuz'un ilk haftası sizi zorlayabilecek etkiler olabilir. 6 Temmuz işinizle, kariyerinizle ilgili ya da iş ortaklıklarınızla ilgili önemli kararları vermemeniz gereken bir gün. Bugün kafanız karışık olabilir, verdiğiniz kararlarda koşulları tam bilmiyor, öngöremiyor olabilirsiniz. 10 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda güzel bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay aynı zamanda sizin sosyal hayatınızı canlandırabilir. 11 Temmuz'da Merkür de Yengeç Burcu'na geçince sosyal ortamların, arkadaş gruplarının aranan ismi olabilirsiniz. Eğer Temmuz ayında sizin için önemli sosyal aktiviteler ya da organizasyonlar yapmak istiyorsanız 10 Temmuz'dan sonra harekete geçmenizi öneririm. Yalnız 18 Temmuz bu konularda dikkat etmeniz gereken bir gün olabilir. 18 Temmuz herhangi bir sosyal ortamda gerginliklerin olabileceği, işlerin tam sizin istediğiniz gibi gitmeyeceği bir gün olabilir. Aynı zamanda bugün sosyal medyada da çok fevri çıkışlar yapmaktan kaçının. 22 Temmuz'da Venüs Başak Burcu'na geçince sizin için güzel bir dönem başlayacak. Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesi sizin kendinizi iyi hissetmeniz, sevme sevilme anlamında etrafınızdan istediğiniz ilgiyi görebilmeniz anlamına gelebilir. Venüs sizin burcunuzdayken sağlıkla ilgili olumlu koşullar da oluşabilir. 24 Temmuz'da tekrar iş konularına dikkatinizi yöneltmenizi gerektirecek Kova burcunda bir dolunay doğacak. Bu ciddi dolunayı geçtiğimiz 6 ay boyunca işinizi geliştirmek için yaptığınız şeylerin bir sonucunu, hasatını alacağınız bir dönem gibi düşünebilirsiniz. Dolunaydan 4 gün sonra 28 Temmuz'da Jüpiter Balık burcundan çıkarak tekrar Kova burcuna dönüş yapacak. Jüpiter'in Kova burcuna dönüşü size de işinizle ilgili yaşayacağınız olumlu gelişmeler ya da sağlığınızla ilgili yaşayacağınız olumlu gelişmeler anlamında fayda sağlayacak. 28 Temmuz'da Kova burcuna dönüş yapan Jüpiter'in 2021'in sonuna kadar Kova'da kalacağını hatırlatmak isterim. 29 Temmuz'da Mars sizin burcunuza geçecek. Mars'ın sizin burcunuza geçmesi yaklaşık 1,5 ay boyunca mücadele gücünüzün artması, enerjinizin artması şeklinde size fayda sağlayabilir. Sevgili Başaklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.